Haydi gelin bugün hayatımızın her anını şekillendiren o görünmez güçten, yani teknolojiden bahsedelim. Sabah çalan alarmınızdan gece izlediğiniz filme kadar teknoloji aslında her yerde ve bu yolculuk sizi gerçekten şaşırtabilir. Şöyle bir düşünelim. Sizi yataktan kaldıran o alarm, kahvenizi hazırlayan makine, haberlere göz attığınız o akıllı telefon. Farkında bile değiliz belki ama gün daha yeni başlarken onlarca teknolojik aletle iç içe yaşıyoruz. Teknoloji artık hayatımızın arka plan müziği gibi. Hep orada. Peki, sürekli dilimizde olan bu teknoloji kelimesi tam olarak ne anlama geliyor? Gelin önce bu temel kavramı bir netleştirelim. Aslında teknolojinin tanımı hem çok basit hem de bir o kadar güçlü. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirdiği araçlar ve bu araçları yapma bilgisi. Yani her şey bir problemle veya bir ihtiyaçla başlıyor. Ateşi kontrol altına almaktan uzaya roket göndermeye kadar her şeyin temelinde işte bu basit ve dahiyane fikir yatıyor. Peki teknoloji neden bu kadar önemli? Çünkü bize en değerli varlığımızı, yani zamanı geri veriyor. Düşünsenize, çamaşır makinesi olmasaydı o işe saatlerimizi harcayacaktık. Navigasyon olmasaydı belki de gideceğimiz yere ulaşmak için çok daha fazla vakit kaybedecektik. Kısacası teknoloji hayatımızdaki o can sıkıcı işleri üstleniyor ki biz de daha önemli şeylere odaklanabilelim. Şimdi teknoloji turumuzun ilk durağına doğru yola çıkıyoruz. Geleceğin şekillendiği yere, yani sınıflara. Artık dersler sadece kara tahta ve tebeşir tozu demek değil, değil mi? Akıllı tahtalar sayesinde bir atomun yapısını üç boyutlu görebiliyoruz. Tabletlerle anında bir bilgiye ulaşıp mikroskoplarla gözümüzle göremediğimiz bambaşka bir dünyayı keşfedebiliyoruz. Kısacası öğrenmek artık çok daha interaktif, çok daha canlı bir deneyim haline geldi. Öğrenme şeklimizi dönüştüren teknolojiden sonra şimdi de en kıymetli hazinemize, yani sağlığımızı koruyan teknolojilere geçelim. Aslında bir doktorun muayenehanesi küçük bir teknoloji üssü gibidir. Röntgen cihazlarından MR makinalarına, hatta o basit gibi görünen stetoskopa kadar her alet vücudumuzun içindeki sırları çözmek üzere tasarlanmış birer teknoloji harikasıdır. İşte bu aletler sayesinde doktorlar hastalıkları çok daha hızlı ve doğru bir şekilde teşhis edebiliyorlar. Şimdi de farkında bile olmadan hayatımızın her köşesine sızan, günlük rutinlerimizi baştan aşağı değiştiren teknolojilere bir göz atalım. Ulaşım teknolojisindeki devrimi bir düşünsenize. Eskiden at arabalarıyla haftalar süren mesafeleri artık uçaklarla saatler içinde alabiliyoruz. Ama bu sadece daha hızlı seyahat etmek değil. Bu aynı zamanda dünyayı küçültmek, farklı kültürleri bir araya getirmek ve küresel ticareti mümkün kılmak demek. İnanılmaz bir değişim. Peki ya iletişim? Cebimizdeki o küçücük cihazla dünyanın öbür ucundaki sevdiklerimizle sanki yan yanaymışız gibi görüntülü konuşabiliyor, anlık haberlere saniyeler içinde ulaşabiliyoruz. Eskiden mektuplarla haftalarca süren bu iletişim şimdi parmaklarımızın ucunda. Geldiğimiz nokta gerçekten baş döndürücü. Ve tabii ki evlerimizin o sessiz ama en çalışkan kahramanlarını, yani ev aletlerini de unutmamak lazım.
Buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, bu aletler sadece işlerimizi kolaylaştırmadı. Aynı zamanda toplumsal rolleri de değiştirdi. Eskiden bütün bir gün süren ev işlerini birkaç saate indirerek insanlara, özellikle de kadınlara eğitim ve iş hayatı için zaman yarattı. Yani evimizdeki bu sessiz kahramanların etkisi sandığımızdan çok daha büyük.
Teknolojinin bize sunduğu tüm bu harika faydaların yanında tabii bir de madalyanın öbür yüzü var. Unutmamak lazım ki teknoloji çok güçlü bir araç ve onu nasıl kullandığımız faydalı mı yoksa zararlı mı olacağını tamamen belirliyor.
Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, her şeyin başı denge. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran harika bir yardımcı olabilir ama kontrolü tamamen ona bırakırsak işte o zaman tehlikeli bir efendiye dönüşebilir.
İşte en kritik nokta tam olarak burası. Elimizdeki o aynı tablet, ödevimizi yaparken bize yardımcı olan bir bilgi kapısı da olabilir ya da saatlerimizi çalan bir oyun makinesi de. Onu bir bilgi kaynağı olarak mı yoksa dikkatimizi dağıtan bir şey olarak mı kullanacağımız tamamen bizim seçimimiz. Yani araç aynı ama amaç her şeyi değiştiriyor. Ve şimdi bitirirken en başta sorduğum soruyu size tekrar soruyorum. Etrafınızda bir bakın. Hangi teknolojileri görüyorsunuz? Ama bu defa farklı bir gözle bakın. Onlar sadece birer nesne değil, her biri bir ihtiyacın, bir hayalin ve zekice bir çözümün ürünü. Peki, sizce bir sonraki teknolojik devrim ne olacak ve hayatımızı daha nasıl şekillendirecek?